Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Mart favorileri videoma hoş geldiniz. Bu ay her ay olduğu gibi muhteşem favorilerim var. Uygun fiyatlı da var, yüksek fiyatlı da var, harika bir dizi var. Böyle güzel sohbetli, ürün anlatmalı şahane bir video olacak. İzlemeye devam edin. Videoya başlamadan önce kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ben video yüklediğimde sizlere anında pıt diye bildirim gelsin diye o minik zil işareti bayağı önemli. Evet arkadaşlar, her ay olduğu gibi bu ayda sizin için severek kullandığım ürünleri tek tek ayırdım. Her birini şimdi size güzelce anlatacağım. Başta da dediğim gibi kimisi uygun fiyatlı, kimisi yüksek fiyatlı ama hepsini inanılmaz derecede çok severek kullandım bu ay. Hala da kullanmaya devam ediyorum. Henüz herhangi bir tanesi bitmiş değil. Bir tane de fikrim var. Şimdi bir yandan ürünleri anlattıktan sonra çok uzatmadan böyle aralarda sohbet edeceğiz sizle. Önce ilk ürüne başlayayım. Şöyle dizdim buraya. Sırası yok aslında aklımda. İlk olarak şu anda göz kapaklarımda gördüğünüz tam bir make-up artist farı olarak tanımlayabileceğim harika, yüksek fiyatlı, müthiş kalıcı, rengine aşık olacağınız, yapısına aşık olacağınız, kullanımı son derece kolay Shiseido'nun krem farından bahsetmek istiyorum. Aura Dew rengi. Aslında bu sadece göz kapaklarında değil, dudaklarda da kullanılabilen bir ürün. Cosmic 03 renginde. Ben dudakta kullanmadım. Göz kapaklarımda kullandım. Çünkü zaten hani dudak için bir sürü ürünüm var. Gidip bunu durup dururken sürmem dudağıma. İnanılmaz güzel bir yapısı var. İsterseniz parmakla sürün, isterseniz fırçayla sürün, istiyorsanız fırçayı ıslatarak sürün, istiyorsanız kuru sürün. Nasıl istiyorsanız. Ben genelde ıslatarak kullanıyorum. Çünkü hep size söylüyorum. Farları ıslatarak kullanmak performanslarını, kalıcılığını ve bence ışıltısını, pigmentasyonunu olumlu anlamda çok değiştiriyor. Kuru hali de nefis. Komple şu anda ben göz kapağıma önce kuru sürdüm. Sonra ıslak bir fırçayla da üzerinden böyle küçük bir tampon geçtim ki kitlemiş oldum aslında oraya farı ve ışıltısını da daha fazla göstersin diye. Muhteşem bir far. Yani ben pratik farları seviyorum benim gibi. Bu tonlara da bayılıyorum derseniz benim gibi kesinlikle tavsiye ederim. Evet, daha önce aslında size ilginç makyaj malzemelerini denediğim son videomda da gösterdiğim L'Oreal'in Infallible Magic Loose Powder ürününden biraz bahsedeceğim. O videoda da aslında biraz bahsetmiştim ama ilk izlenim olarak böyle çok detaylı kullanmadığım için o gün çünkü ilk kez kapağını açmıştım aşağıda hemen satın alıp. O günden itibaren kullanıyorum. O videoyu izlemeyenler belki bilmiyorlardır. İlginç ürünlere koymamın sebebi pudranın mavi oluşuydu. Çok alışık olduğumuz bir durum değil aslında böyle bu tarz mavi bir pudra. İşte ciltteki o renk eşitsizliğini gideren, cildi pürüzsüzleştiren, matlaştıran ve makyajı sabitleyen bir pudra. Genelde pudralardan istediğimiz şey aslında çizgilere dolmaması, böyle cakey dedikleri o kalın pudra pudra görüntüyü yaratmaması.
Bu pudra muhteşem ötesi bir pudra. Eğer hani yeni bir pudra alacaksanız, hani hem böyle baking yapayım, kontürümü allığımı keskin göstereyim, hem gözaltımı sabitleyeyim, hem T bölgemdeki yağlanmayı alayım gibi bir isteğiniz varsa bu pudraya bayılırsınız. Ben bunu indirimden aldım. Bazıyla beraber almıştım. Şu aralarda böyle bir indirim var Rossmann'da falan. Hala devam ediyordu sanırım. Geçtiğimiz günlerde önünden geçerken gördüm böyle %50 %50. Gratis'e de bakabilirsiniz yani Rossmann şart değil. İndirimdeyken yakalayın bence. Mutlaka alın. İncecik bir yapısı var. Anında dağılıyor ve ciltle bütünleşiyor. Alanlar çok memnun kalacak. Hiç kuşkum yok. Çok beğeneceksiniz. Yeni keşfettiğim bir şampuanla devam ediyorum. Sadece eczanelerde satılan, paraben ve silikon içermeyen Prozinc markasının kadınlara özel işlem görmüş saçlar için şampuanı. Bu şampuanı gerçekten çok beğendim. Aslında eskisi kadar saçımı çok da haksızlık edip böyle işlem görmüş kategorisine sokmak istememekle birlikte yine de hala sonuçta kulağımdan sonraki kısımdaki o uçlara doğru boy kısmında eskiden kalma işlem görmüş kısımlar var. Üzerine ne kadar ben koyu boyamış olsam da o alttaki o kısım hala işlem görmüş şekilde duruyor. Dolayısıyla şampuan seçimi yaparken mutlaka hep işlem görmüş saçlar için şampuan kullanıyorum. Saçlarınızı gerçekten yumuşacık yapıyor. Silikon ve paraben içermemesi de çok güzel. Köpürme performansı çok güzel. Saç derinizi temizlemesi harika. Kokusu nefis. Zaten bitkisel içerikli bir şampuan. Bu şampuanla yıkadıktan sonra banyodan çıktığımda ben hep şeyi test ederim mesela. Krem gerektiriyor mu, gerektirmiyor mu? Onu duş alırken zaten anında anlıyorsunuz. Bu şampuan kesinlikle üzerine krem gerektirmiyor. Ha, eğer saçlarınızın uçları çok kuruysa ekstradan krem sürebilirsiniz ama benimkilerin bile kuru olmasına rağmen ben hiçbir şekilde krem sürme ihtiyacı duymadım. Çıktığım anda saçımı taradım ve dalga dalga kendi saçımın doğal dalgasıyla bırakarak güne devam ettim. Gerçekten çok memnun kaldım. Normal saç tipleri için de var. Yani her saç tipinin kullanabileceği ama benim tavsiyem eğer benim gibi işlem görmüşse saçlarınız ya da işlem görmenin yanında kendiliğinden çok kuru bir yapısı varsa bence bu versiyonunu kullanın. Kesinlikle çok memnun kalırsınız. Şimdi artık havalar ısınmaya başladı. Yavaş yavaş böyle yorumlarda hep görüyorum ben. Makyaj videolarımın altına ya da normal favoriler ya da herhangi bir videomun altına. Merve artık havalar ısındı, işte BB krem, CC krem videosu gelecek mi? Sen neler kullanıyorsun gibi. Aslında daha önce kanalımda çok detaylı harika BB krem dosyası yapmıştım ben. 5 uygun 5 yüksek fiyatlı. Chanel'in de CC kremine orada yer vermiştim zaten. O zaman da aynı şeyleri söylemiştim. Şimdi de aynı şeyleri söyleyeceğim. Belki o videoyu izlemeyenler vardır. Burada tekrar etmiş olayım. Çünkü favorilerime koymamıştım daha önce. Artık koymak istiyorum. Havalar biraz böyle ısınmaya başlayınca ben de hemen ten ürünlerimde artık daha ince ürünlere geçmeye başlıyorum. Fondötenlere biraz hafif ara verdim. Şimdiki favorim uzun zamandır zaten kullandığım 50 koruma faktörü içeren Chanel'in CC kremi. Gerçekten bir CC kreme göre kapatıcılığı inanılmaz derecede yeterli. Yani neredeyse Ortadan yükseğe diyeyim ben size. Bence herkes için yeterli bir kapatıcılık bu. Eğer gerçekten çok hani ne diyeyim size, neydi o markanın hani dövme bile kapatan fondöten. Sizin kapatıcılık anlayışınız hani o dövme bile kapatan fondöten kapatıcılığıysa tabii ki o kadar değil ama normal bir fondöten kadar kapatıyor diyebilirim. İçerisinde 50 güneş koruma faktörü olmasına bayılıyorum. Hiç altına ekstradan krem sürmeme gerek kalmıyor. Çizgileri kesinlikle dolmuyor. Çok doğal, ışıltılı, parlak bir bitişi var. Üzerine tabii ki pudra sürerseniz, mesela işte L'Oreal'in Infallible pudrasının üstüne sürdüğümde bitişini mat yapmış oluyorum ve gün boyunca mat oluyor. Ama bazen o matlığı hiç istemiyorum ben. Daha aydınlık ve böyle parlak durmasını istiyorum. Üstüne hiç pudra sürmediğim zamanlarda ışıl ışıl ve çok güzel duruyor. Ve şunu fark ettim. Ne zaman bu bir CC kremle video çeksem gerçekten kamerada da çok güzel duruyor. Dolayısıyla fotoğraflarda da çok güzel duracak bir CC krem. Evet Chanel, evet pahalı ama hani ben ten ürünlerinde bütçe ayırabilirim diyenlere hazırda önümüz yazken kesinlikle öneririm. Çok da bereketli bir ürün. Gerçekten böyle 2-3 tane koymanız yeterli. Dağıttığınız zaman müthiş derecede yeterli. Kışa kadar kullanırsınız yani. Çok çok güzel bir ürün. Şimdi son zamanlarda mutlaka görmüşsünüzdür. Instagram'da da bolca paylaştım. Aslında benim parfümle alakalı bakış açımı da beni takip edenler bilirler. Hep söylüyorum. İmza parfümü olan biri değilim. İmza parfümü olanlara gerçekten saygı duyuyorum. Çünkü ben moduma göre parfüm değiştirmeyi çok seven bir insanım. O gün hem moduma hem de o günkü stilime göre de parfüm sıkıyorum. Spor giyindiysem mesela çok klasik ve bir gece parfümü asla sıkamam. Yapı olarak böyle bir insanım yani. Hakikaten stilim ve modum o gün kullanacağım parfümü çok etkiliyor. Ama genel olarak bir parfüm zevkim tabii ki var. Çiçeksi ve meyveli parfümleri çok seviyorum. Özellikle yaz dönemi geldiği zaman kışın böyle birazcık daha hafif baharatımsı parfümlere ya da pudramsı parfümlere yöneldiğim oluyor ama bahar geldi mi yaza doğru ben bütün parfümlerimi tamamıyla değiştirip daha böyle çiçeksi yaz kokularını seviyorum. Avon'un Eve Truth parfümü gerçekten harika. Daha önce dedim ya, birçok story'de de paylaşmıştım. Önümüz bir de böyle düğün sezonu falan, gerçekten gelin parfümü olabilecek güzellikte. Kendine has harika bir kokusu var. Gerçekten son derecede kalıcı hatta. Birazcık daha sıkacağım şimdi ben bunu. Gayet kalıcı. Şimdi şöyle bir de mesela siz parfümü sıkarken kalıcılığını sağlamak da tamamıyla sizin elinizde. Parfümü doğru noktalara sıkmanız gerekiyor kalıcı olması için. Kan dolaşımının olduğu yerlere. Aynı zamanda en sonda kıyafetinize ve saçta da aynı zamanda çok kolay, aklınızda olsun. Bu tarz böyle çiçek, hafif böyle alt notalardan nar kokusu gelen ama ağırlıklı olarak o çiçek ve meyvenin harmanlanmış halini seven kişiler kesinlikle çok çok beğenirler. Kalıcılığını da çok seveceğinizden eminim. Son zamanlarda en çok kullandığım rujla devam ediyorum şimdi. Kiko'nun Sparkling Holiday serisinden Cream Lipstick 01. Bunu silip size göstermem lazım. Kremsi rujlar bu dönemlerde harika oluyor. Yine böyle ilkbahar yaz döneminde müthiş şekilde nemli nemli ve çok dolgun gösteriyor. Eğer dudaklarınız küçükse zaten bu tarz böyle kremsi rujları size öneririm. Dudaklarınızı olduğundan kesinlikle çok daha büyük gösteriyor. Şimdi şunun kamerasını bir açayım, süreyim bunu, rengine bayılacaksınız.
Bakın. Hem pigmentasyonu harika, hem bakar mısınız? Dudakları kocaman gösteriyor. Harika bir nude rengi. Yoğun pigmentli, kremsi. Çizgilere tabii ki dolmuyor kremsi olduğu için. Ve son derece de kalıcı. Tabii ki kremsi rujlar, likit mat rujlar kadar dudağınıza zamk gibi yapışmıyor. Ama bugüne kadar kullandığım en kremsi rujların herhalde ilk üçünde diyebilirim. Çok memnunum. Gerçekten bakmadan bile sürebileceğiniz renklerden bir tanesi oluşu. Her makyajla uyum sağlıyor oluşu. Hem smoky eye'la hem no make-up, make-up'la da kullanabilirsiniz. Bu kadar yoğun sürmezsiniz. Biraz böyle parmağınızla fazlasını alıp böyle çok doğal ve dolgun bir dudak elde edebilirsiniz. Eğer bulabiliyorsanız, çünkü Kiko'nun genelde koleksiyonları çok çabuk yenileniyor. İstinye Park'tan almıştım ben bunu. Mutlaka bir bakın. Bunun bordosu da muhteşem bu arada. Ama hani artık dediğim gibi yazla yaklaştığımız için daha açık tonlar seviyorsanız kesinlikle buna bayılırsınız. Başta demiştim ya hani böyle birazcık da sohbet etmek istiyorum, size bir şey danışmak istiyorum diye. Geçtiğimiz ay hatırlıyorsanız demiştim ya böyle favoriler formatında bir değişiklik yapmak istiyorum. Ama ne yapsam ne yapsam bulamamıştım. Sizden de pek fikir gelmedi açıkçası. <laughs> Yorumlara istemiştim ama pek fikir gelmedi. Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Düşündüğümde çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Diyorum ki en azından Nisan ayında biz buna başlayalım. Yani bir sonraki ayın favorileri için bir takipçimi burada stüdyomda ağırlamak istiyorum. Birlikte bir sohbet eşliğinde tatlı tatlı favorileri beraber anlatalım, beraber deneyelim. Belki o da favorilerini getirebilir. Onun da favorilerine burada bakabiliriz. O benimkilere bakar, ben onunkilere bakarım. Böyle tatlı bir sohbet eşliğinde bundan sonraki formatta her ay bir takipçimi burada ağırlamak istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Daha anlatırken bile böyle hakikaten ağzım kulaklarıma vardı diyebilirim. Siz ne diyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Zaten Nisan ayı favorilerinden önce bunu duyuracağım. O yüzden beni lütfen sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sonra görmedim duymadım oluyor. Bu iş böyle. Biraz hani YouTube'dan takip ettiğiniz gibi Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarından da takip ederseniz böyle bu tarz yenilikler, işte çekilişler, duyurular falan genellikle oralardan olduğu için oradan da takip etmeyi unutmayın. Beğendiniz mi formatı merak ediyorum. Onları da lütfen yorum kısmına yazın. Şimdi enteresan bir ürüne devam ediyorum. MAC'in Mineralize serisinden Time Check Lotion diye bir ürünü bu. Aslında bu çok güzel bir nemlendirici. Biliyorsunuz aslında MAC'te sadece kozmetik yok, aynı zamanda cilt bakım ürünleri de var. Bu cilt bakım ürünleri kısmında ama ben bunu böyle günlük bir krem gibi değil de makyajın altına baz olarak kullanıyorum. Ki normalde hep hani ben karma ciltliyim, baz insanı değilim falan filan diyorum. Ama mesela L'Oreal'in bu yine ilginç ürünlerdeki o mavi bazını çok beğendim. Mutlaka makyaj altına onu kullanıyorum ama bazen öyle ki benim bile karma olmama rağmen Burnum çok fazla soyuluyor. Onun sebebini hala öğrenebilmiş değilim. Dermatoloğuma mutlaka soracağım onu. Burnumda çok fazla soyulma oluyor ve dolayısıyla en ince CC kremi ya da en ince fondöteni bile sürseniz mutlaka o soyulma ürünle, fondötenle birleşip çok kötü duruyor buralarda. O nedenle mesela bazen T bölgeme sürmesem bile sadece burnuma sürüp bekliyorum. Ondan sonra ürünü sürüyorum. Gerçekten cildi çok güzel nemlendiren, fondötenin ya da CC kremin, BB kremin yapısını değiştirmeyen çok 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 güzel bir ürün. Hani böyle nemlendirici gibi ama aynı zamanda da baz gibi, iki şekilde de kullanabilirsiniz. Canınız o gün hiç makyaj yapmak istemiyorsa normal sürün çıkın. Işıl ışıl yapıyor cildinizi. Böyle böyle hani yüzünüzü çevirdiğiniz zaman cildi parlak gösteren şeyler olur ya, nemlendiriciler. Tam olarak yapısı öyle. Çok çok ince, süt gibi, anında da cilt tarafından emiliyor ve her cilt tipi için de uygun. Şimdi The Body Shop'taki en sevdiğim seriden yine çok sevdiğim bir ürünle devam ediyorum. Ginsengli ve pirinçli serisi. Bunun maskesini defalarca favorilerime ve defalarca Instagram'da hikayelerime koydum. En sevdiğim maske, en sevdiğim maske diye. Gerçekten sadece bu arada maskesi de değil, yani toniği de çok güzel. Bu seri çok güzel bir seri arkadaşlar. Cildinizde parlaklık, aydınlık, beyazlatma, yani renk tonunu açma diyeyim. Cilt tonunuzun rengini açma, renk eşitsizliğini giderme, yumuşacık bir cilt, gözeneklerden arınmış bir cilt, ferah, taze, hafif bir cilt yani. Aklınıza ne geliyorsa hepsini yerine getiren muhteşem bir seri. Toniğine bayılıyorum. Süt gibi harika bir tonik. Alkolsüz, cildi kesinlikle yakmıyor. Gözenekleri çok güzel temizliyor ve yine böyle cildinizi ışıl ışıl yapıyor o toniği sürdükten sonra. Maskesi zaten efsane. Geçen gün indirim vardı The Body Shop'ta. Alayım diye girdim. Tükenmişti. Bütün hepsi duruyor. Himalaya bilmem ne falan. Mesela Himalaya çok yakıyor benim yüzümü yani. Hiç bayılmıyorum mesela Himalaya ama buna bayılıyorum. Bu da o bittikten sonra benim hani maskeyi bulamadığım noktalarda idare ettiğim bir ürün. Bu bir pudra şeklinde ürün. Çok enteresan. Bayağı böyle beyaz bir pudra. Elinize aldığınız zaman yumuşacık oluyor, böyle biraz gıcır gıcır oluyor ve cildinize bununla peeling yapıyorsunuz. Yine yüzünüzdeki ölü derilerden arındırıyor, yüzünüzü parlatıyor, aydınlık gösteriyor ve yine cildinizdeki renk tonunu açıyor. Çok memnunum. Çok az kullanmanız yeterli, çok uzun süre gidiyor. Bulabiliyorsanız bütün seriyi alın ama bulamıyorsanız bu kesinlikle işinizi görür. Peeling niyetine geçiyor yani. Kozmetikleri bitirdik. En sevdiğimiz bölüme geldik. Dizi önerisi bölümü. Bu ay uzun zamandır benim şeyi ne kadar çok sevdiğimi bilirsiniz. Younger dizisini. Younger'ın eksikliğini hep hissediyordum. Böyle bir işte bilim kurgu izledim, dram izledim falan ama hayatımda hep benim bir komedi dizisi, çıtır çerez diye tabir ettiğim komedi dizisi mutlaka olmalı. Çünkü zaten gün içinde çok fazla şeye kafa yoruyoruz hepimiz ve akşam olduğunda yine böyle çok ağır diziler izlemek istememeye başladım. Birazcık havaların da böyle artık güneşli olması falan iyice o içimi kıpır kıpır yaptı ve daha eğlenceli, daha keyifli, çok kafa yormayacağım şeyler izlemek istiyorum. O yüzden ona muadil Unbreakable Kimmy Schmidt diye bir dizi buldum. Dizi Bugüne kadar, yani başlangıcı bugüne kadar izlediğim en enteresan hikayeyle başlıyor. Sebebi de şu, aslında ilk bölümde her şey çözülüyor. Şimdi ben size anlatacağım bunu. Spoiler gibi olmayacak. Zaten izlediğiniz zaman ilk bölümde göreceksiniz. O da şöyle, Kim ve 4 Kim'in yanında 3 tane de farklı kadın, küçük yaşlarda, böyle 15'li yaşlarda falan ruh hastası bir peder tarafından dünyanın sonunun geldiğine inandırılarak yer altında bir mahzene kapatılıyor. Böyle anlatınca korku filmi gibi oluyor değil mi? Sen bunun neresi komedi diye. Çok komik bir dizi gerçekten. Bunlar bayağı yıllarca 4 kadın orada kıyametin koptuğunu zannederek yer altında bir mahzende yaşıyorlar. Ve sonra bir polis baskınıyla mahzenden çıkartılıyorlar ve işte o zaman yeni hayatları başlıyor artık. Ondan sonrasını anlatmayacağım size. Çok keyifli. New York'ta geçiyor. Çekimler çok güzel, karakterler çok güzel. Bence çok seveceksiniz. Oldukça keyifli, esprili ve tatlı bir dizi. Evet, Mart favorilerimin sonuna geldik. Başta da dediğim gibi her biri bu ay çok severek kullandığım ürünlerdi gerçekten. Hepsinden çok eminim. Hepsinden çok memnun kalacağınızdan da eminim eğer satın alırsanız. Her ay olduğu gibi söyleyeyim. Eğer burada bahsettiğim ürünlerden satın alırsanız ve kullanırsanız mutlaka benimle paylaşın. Memnun kalırsanız ya da kalmazsanız her zaman iletişimde olalım. Şey söylediğimde unutmayın. Bekliyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi yeni formatı? Bence fikir olarak çok güzel. Güzel de uygulayabileceğimizi düşünüyorum. Enerjimiz tutacaktır mutlaka buraya her ay gelecek takipçimle. Hem onun favorileri hem benim favorilerim böyle sohbetli çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Ama yine de tabii ki bu fikri geliştirmek, favorileri birazcık daha iyi bir şeye evriltmek için sizin önerilerinize her zaman ihtiyacım var. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz hepsi videomun açıklama kısmında. Eğer kanalıma hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse ekrana bu tarz yine başka videolar her zaman olduğu gibi ekliyorum. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.